Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri ile memur emeklileri için Temmuz iki bin yirmi dört maaş zamları netleşti. Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı enflasyon verilerine göre Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri maaşlarına yüzde yirmi dört virgül yetmiş üç oranında zam alacaklar. Bu zam, emeklilerin maaşlarını önemli ölçüde artırarak yaşam standartlarını koruma yolunda önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Öte yandan memur ve memur emeklileri için ise yedinci dönem toplu sözleşmesi çerçevesinde belirlenen yüzde on dokuz zamın yanı sıra Ocak-Haziran dönemini kapsayan enflasyon farkı da dikkate alınarak maaşlarına yüzde on dokuz virgül otuz bir oranında zam yapılacak. Bu sayede memur emeklilerinin de maaşlarındaki artışın yansımaları gözlemlenmeye başlanacak. Temmuz ayı itibariyle yapılacak zamla birlikte Türkiye genelinde yaklaşık on altı milyon memur, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisi maaşlarında iyileşme yaşayacaklar. Bu durum aynı zamanda altmış beş yaş aylığı, evde bakım maaşı ve engelli maaşı gibi sosyal yardımlar ile şehit dul ve yetim aylıklarının da güncellenmesine yol açacak. Mali Müşavir ve ekonomist Muhammed Bayram, konuyla ilgili olarak yaptığı değerlendirmede, en düşük emekli maaşının Temmuz ayında yüzde yirmi dört virgül yetmiş üç oranında artarak on iki bin dört yüz yetmiş üç T L'ye yükseleceğini belirtti. Özellikle kök maaşı düşük olan emekliler için yapılan bu düzenleme, maaşların daha adil bir şekilde artırılmasını sağlayacak. Bu gelişmelerle birlikte Türkiye'deki emeklilerin ve memur emeklilerinin maaşlarının satın alma gücünün korunması adına yapılan bu zamlar, ekonomik ve sosyal hayatlarını sürdürebilmeleri açısından önem arz ediyor. Temmuz ayındaki bu maaş artışları, emeklilerin yaşam kalitesinin artırılmasına yönelik atılmış önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisine yapılacak Temmuz zammı geçtiğimiz günlerde netleşti. Emeklilerin zammı yüzde yirmi dört virgül yetmiş üç olurken, memur emeklisi de enflasyon farkı ve toplu sözleşme hesabıyla yüzde on dokuz virgül otuz bir zam alacak. Çök maaşı sekiz bin Türk Lirası altında olanların ise maaşı değişmeyecek. sekiz bin T L'ye uygulanacak yüzde yirmi dört yetmiş üçlük zam maaşı on bin T L'nin üzerine çıkarmadığı için emekli yine on bin Türk Lirası almaya devam edecek. Şimdi milyonlarca emeklinin gündeminde refah payı verilip verilmeyeceği ve en düşük emekli maaşı düzenlemesi yer alıyor. Sabah'ın haberine göre en düşük emekli maaşı başta olmak üzere emekliler için konuşulan üç formül ortaya çıktı. Son yıllarda hemen tüm zam dönemlerinde refah payı uygulaması gündeme geldi. Bu Temmuz içinde bu yönde beklentiler güçlendi. yüzde yirmi dört virgül yetmiş üç çıkan enflasyon oranına eklenecek on puanlık artış zam oranını yüzde otuz beşe taşımış olacak. Memur ve memur emeklileri için ise oran yüzde otuzu bulacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, refah payı ile ilgili şu an bir çalışmamız yok diye konuşmuştu. Ocak ayında uygulanan bir yöntem olarak tüm kesimlerin zam oranlarının eşitlenmesi de söz konusu olacak.
Ocak ayında Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin maaş artışları düşük çıkmış ve memur emeklileriyle eşitlenmişti. Temmuz'da ise memur emeklilerinin artışları Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkurlulara göre düşük çıktı. Bu durumda da bir eşitleme söz konusu olabilir. Böylece refah payı verilerek eşit zam uygulanabilir. Bir diğer formül ise on bin lira olan taban maaşın artırılması. Her zam döneminde gerçekleşen bu uygulamanın Temmuz'da da yapılması bekleniyor. Bu durumda kök maaşı ne olursa olsun tüm emekliler zam almış olacak. Burada yine altı aylık enflasyon oranının artışta kullanılması gündemde. Bu durumda taban maaşın on iki on dört bin Türk lirası olması bekleniyor. Eğer yıl sonu enflasyon hedefi olan yüzde otuz sekiz baz alınırsa, bu kez on dört on beş bin bandında bir taban maaş ortaya çıkabilir. En düşük emekli maaşı için yasal düzenleme yapılması gerekiyor. Bu yüzden karar verildikten sonra bir yasa teklifi olarak T B M M'ye sevk edilecek. Burada görüşüldükten sonra resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girecek. Zamlı emekli maaşlarının ne zaman yatacağı, TÜİK tarafından açıklanan Haziran ayı enflasyonu sonrasında merak ediliyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisine yapılacak Temmuz zammı, Haziran ayı enflasyon verileriyle belli oldu. altı aylık enflasyon farkına göre yapılacak olan emekli maaşı zamlarının açıklanmasının ardından Gözler Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisinin zamlı maaşlarını alacağı tarihe çevrildi. S G K ve Bağkur emeklileri Ocak ayı için yüzde altı virgül yetmiş, Şubat ayı için yüzde dört virgül elli üç, Mart ayı için üç virgül on altı, Nisan ayı için üç virgül on sekiz, Mayıs ayı için üç virgül otuz yedi ve Haziran ayı için bir virgül altmış dört enflasyon farkını hak etmiş oldu. Böylece memur ve emeklileri maaş zammını ilgilendiren enflasyon metri yüzde yirmi dört virgül yetmiş üç olarak belirlendi. Buna göre emekliler yüzde yirmi dört yetmiş üçlük zammı hak etmiş oldu. Memur ve emeklileri yakından ilgilendiren enflasyon rakamları açıklandı. Haziran enflasyonu aylık yüzde bir virgül altmış dört olurken altı aylık enflasyon verisi de yirmi dört virgül yetmiş üç oldu. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri yüzde yirmi dört virgül yetmiş üç zam almaya hak kazandı. Memur ve memur emeklileri de yüzde onluk sözleşme zammına ek olarak enflasyon farkı alıyor. Açıklanan enflasyon rakamlarına göre memur ve memur emeklilerin toplam zam oranı da yüzde on dokuz virgül otuz bir olacak. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için enflasyon rakamları zam oranında belirleyici oluyor. Emekliler altı ayda bir oluşan enflasyon oranı kadar zamma hak kazanıyor. Çök maaşı on beş bin olan emekliler on sekiz bin yedi yüz dokuz Türk Lirası alacak. Çök maaşı yirmi bin olan emekliler yirmi dört bin dokuz yüz kırk altı alacak. Çök maaşı yirmi beş bin olan emekliler otuz bir bin yüz seksen iki Türk Lirası alacak. Memur ve memur emeklisi maaşlarına yapılacak zam oranı, toplu sözleşme zammı ve enflasyon farkının toplamı üzerinden hesaplanıyor. Memur ve memur emeklileri yüzde on dokuz virgül otuz bir oranında zamma hak kazandı. Sosyal Sigortalar Kurumu emeklileri her ayın on yedisi ile yirmi altısı arası alıyor.
Bağkur emeklileri yirmi beş ile yirmi sekizinde alıyor. Günü geldiğinde artışın gerçekleşmiş olduğu aylıkları hesaplarında görmüş olacaklar. Emekli maaşları Ocak ayında yapılan son düzenleme ile yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş memur zam oranını eşitlenmesine rağmen yapılan eşitleme on bin T L'yi yükseltmemişti. Emekliler ise çok maaş sorununu çözülmesini bekliyor. T yirmi dört'e yer alan habere göre Cem Küçük, katıldığı canlı yayında emekli maaşlarına ilişkin edindiği kulis bilgisini paylaşarak o tarihte bir zam daha geleceğini açıkladı. Küçük, en azından en düşük maaş alan emekli için acilen bir el atılması gerekir. iki bin yirmi beş Ocak ayında bir düzeltme yapacaklar. Ancak şu anda en karanlık andayız diye konuştu. Türkiye'de en düşük emekli maaşı olan on bin T L'yi alan yaklaşık altı milyon emekli bulunurken, bunlardan dört milyona yakını kök maaş olarak sekiz bin liranın altında. Bu durum, yapılacak yüzde yirmi beşlik zamma rağmen on bin lira alınmaya devam edilmesine neden olacak. Ayrıca kök maaşı sekiz bin Türk lirası ile on bin Türk lirası arasında bulunan iki milyonun üzerindeki emekli ise Temmuz zammından kısmen yararlanmış olacak. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri, yasa gereği açıklanan enflasyon verilerinin ardından bu zam tutarını otomatik olarak almaya hak kazanmış durumda. Buna karşın en düşük emekli maaşı için belirlenen sınır ise meclis tarafından belirleniyor. AK Parti'nin T B M M'ye bu konuda bir kanun teklifi sunmaması ve en düşük emekli maaşını değiştirmemesi halinde milyonlarca emekli iki bin yirmi beş yılının Ocak ayına kadar on bin lira emekli aylığı almaya devam etmek zorunda kalacak. S G K ve Bağkur emeklileri ile memur emeklileri için Temmuz iki bin yirmi dört maaş zamları netleşti. Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı enflasyon verilerine göre Sosyal Güvenlik Kurumu, S G K ve Bağkur emeklileri maaşlarına yüzde yirmi dört virgül yetmiş üç oranında zam alacaklar. Bu zam, emeklilerin maaşlarını önemli ölçüde artırarak yaşam standartlarını koruma yolunda önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Öte yandan memur emeklileri için ise yedinci dönem toplu sözleşmesi çerçevesinde belirlenen yüzde on doksanın yanı sıra Ocak-Haziran dönemini kapsayan enflasyon farkı da dikkate alınarak maaşlarına yüzde on dokuz virgül otuz bir oranında zam yapılacak. Bu sayede memur emeklilerinin de maaşlarındaki artışın yansımaları gözlemlenmeye başlanacak. Ancak çok maaşı sekiz bin T L'nin altında olan emeklilerin maaşları değişmeyecek. Zira bu emekliler için uygulanan yüzde yirmi dört virgül yetmiş üçlük zam, maaşı on bin T L'nin üzerine çıkarmadığı için en düşük maaş on bin Türk Lirası olarak devam edecek. Sabah gazetesinin haberine göre milyonlarca emeklinin gündeminde ise refah payı ve en düşük emekli maaşı düzenlemesi bulunuyor. Son yıllarda zam dönemlerinde refah payı uygulamasının sıkça gündeme geldiği biliniyor. Bu yılın Temmuz ayı içinde benzer bir uygulama beklentileri güçlendirmiş durumda.
Eğer yüzde yirmi dört virgül yetmiş üç olan enflasyon oranına on puanlık bir refah payı eklenirse, emeklilerin zam oranı yüzde otuz beşe çıkarılacak. Bu gelişmelerle birlikte Türkiye'deki emeklilerin ve memur emeklilerinin maaşlarının satın alma gücünün korunması adına yapılan bu düzenlemeler, ekonomik ve sosyal hayatlarını sürdürebilmeleri açısından büyük önem taşıyor. Temmuz ayındaki bu maaş artışları, emeklilerin yaşam kalitesinin artırılmasına yönelik atılmış önemli bir adım olarak değerlendiriliyor.